Düzcespor'da 16 futbolcunun koronavirüs testinin pozitif çıkması nedeniyle hafta içi oynanacak olan Bayrampaşaspor deplasman müsabakası ileri bir tarihe ertelendi. Türkiye Futbol Federasyonu yazılı olarak yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. 28.10.2020 Çarşamba günü saat 14'te Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda oynanması gereken Bayrampaşaspor AŞ, Düzcespor, Misli.com 3. Lig 4. Grup müsabakası, Düzcespor Kulübü'nün Covid-19 testleri sonucunda test sonuçları negatif olan oyuncu sayısının Covid-19 salgını nedeniyle müsabakalarda uygulanacak tedbirlere ilişkin talimatın 7. maddesinin 8. fıkrasında belirtilen sayının altına düşmüş olması nedeniyle anılan müsabaka federasyonumuz tarafından ileri bir tarihe ertelenmiştir denildi.